Unutturdum.
He. Aleykümselam İlker, hoş geldin.
Başlasın.
Maşallah Karabak demiş İlker. Evet İlker, burası Erciyes Dağı. Sen nerelisin İlker? Elazığlıymış İlker.
Merkez mi?
Merkez mi İlker Elazığ'ın?
Selamı kuzu Kovancı.
Bu da Elazığ değil mi? İlçe diyor. Hangi ilçesi İlker? Baskil.
Hı?
Baskil diye ilçesi, ilçesi varmış. Baskil. Yeni duydum ben.
Kovancılar. Arkadaşım Kovancılar. Selamı kuzu.
Kovancı, Elazığ.
He. Yusuf abime Elazığ. Kovan. Kovancılar.
Hmm.
Arkadaşlar kayak merkezine gidiyor.
Hoş geldin çiğ köfte. Merhaba. Çiğ köfte ayran yazmış ismine. Ay yayın yazmış. İlk defa yayın açtım. Niye kaç gündür yayın yok? Yayın valla açmıyorum ya.
Kazancı yok ki. <laughs>
İnşallah olacak ya zamanla.
Düğün işimiz vardı da evlendim.
Bunu beğenen niye yok arkadaşlar? on iki kişi olmuşuz. Ne zaman olduk on iki kişi? Remziye Kılıç, hoş geldin. Selam abi yazmış. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hmm, tamam diyor. on iki kişiyiz ama beğeni yapan bir kişi sadece. Niye beğeni yapmıyoruz arkadaşlar? Ben de yayın açmayacağım size bir daha. Siz beğeni yapmıyorsunuz.
Unutmuşlardır. Bak burası Çeşme merkez.
Erciyes Kayak Merkezi burası arkadaşlar.
Otellere.
Abla oralar nasıl diyor. Buralardaki karı görüyor musun Remziye? Bak Erciyes Dağı burası. Beğeni atalım lütfen diyor İlker. Değil mi İlker? Burası merkez diyor Ahmet Filiz. Abla ben Malatyalıyım, Mersin'deyim diyor. Ne güzel. Oralar sıcak.
Mersin sıcak.
Evet, oralar sıcak. Remziye.
Araçlara bak.
Beğeni yapan dört kişi sadece. Ekrana çift tıklayacağız. Sadece ekrana çift tıklayın arkadaşlar. Ben de Konyalıyım diyor. Konyalı. Filiz Konyalıymış.
Nadide Sultan da böyle.
Ve Şehriban. Kaç kişiyiz arkadaşlar? Ben göremiyorum şu anda ekranda.
İlker moderatörümmüş ya bak. Ta önceden beri moderatör. on yedi kişiyiz değil mi arkadaşlar? İlker on yedi kişi miyiz? on dokuz diyor İlker. Filiz burası Erciyes Dağı. Rüya hoş geldin Rüya. Toprak aleykümselam. yirmi bir kişi olduk. Arkadaşlar beğeni yapalım. Yayın açmıyordum bayağıdır. Hadi ki sürekli açayım. Aleykümselam, hoş geldiniz. Arife hoş geldin. Arife Karabulut. Adımı söyle diyor. Arife Karabulut hoş geldin.
Bizim soy isimler de yakın.
Hı hı. Ha bir de beni erkek sanmayın diyor Toprak. Toprak bir bayanmış. Erkek sanmayın diyor.
Ben biliyordum bayağı.
yirmi kişiyiz arkadaşlar ama beğenimiz niye altıda kaldı? Ekrana tıklamak o kadar zor mu? Filiz ben de erkek diyor. Filiz ismin bayan, kendin erkek misin yani? Saçmalıyorsun.
Niye saçma? Çekmeyebilirdi.
Arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Chatimiz yükseldi bayağı bir. Çok hızlı gidiyor. Okuyamıyorum çoğunuzu ama.
Ben de hızlı gidiyorum.
Ya gördün mü arkadaşlar, beni sevenleri hep nasıl geldiler?
Elif Su adımı söyler misin diyor. Elif Su hoş geldin Elif. Şahin sen nasılsın ablam? Şahin. Adım Elif Su okur musun diyor. Elif Su hoş geldin ablacığım.
Beğeni kaç?
Arkadaşlar burada biraz telefonda sıkıntı oluyor. Şey olduğu için, yüksek olduğu için. Kusura bakmayın. Oha günler sonra yayın diyor. Oluyor öyle işte Berk. Sizler için açtım. Yoksa hiçbir şeyim yok yani yayından. Açmayacaktım ama sizler için açtım. Sizler de bana bir beğeni atın hadi. Beğenimiz daha altıda kaldı. Niye İlker gidiyor musun? Sen de sağ ol Berk. Abla geceleri yayın çok güzel oluyordu diyor. İnşallah yine açacağım Berk. Şahin mod veremiyorum ablacığım. Şu anda biraz sıkıntı var. Açıldığı zaman vereceğim inşallah. Her beğeni yedi sevap diyor Alev. Değil mi Alev? Doğru söylüyorsun. Hadi bakın Alev ne diyor? Her beğeni yedi sevap. Ya, Fatih'e gene dedim dün.
Ne diyor?
Kızım bir şey gelecek mi? Abla çok sıkıntı oluyor onlarda diyor.
Şifre mi diyor?
Hı hı. Sen görürsen bir sıfıra gene Fatih. YouTube şifresi de. Bak eve götürmesin de buraya getir Fatih de. Bana getir de. Karabatı gör, görünce getirsin.
Arkadaşlar şimdi kapatayım. Ben size akşam yayın açacağım yine, söz veriyorum. Tamam. Evet akşam.
Sekiz.
Saat on gibi aynı yine aynı saatte sabaha kadar yayınımız açık olacak. Sizin için sırf. Kendim için değil yani, hiçbir şey yapmıyorum yani. YouTube'dan hiçbir elde edecek bir şeyim yok ama sadece sizin için açacağım. Açacağım Alev. Akşama saat onda yine yayınımız aynı saatte başlayacak. Tamam, size söz verdim, açacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Nasıl kalabalık.